Arkadaşlar tekrar YouTube'a geri dönüyorum. Beni e, eski videolarımı falan izleyenler bilir. Ben Canavar Tahsin Brawl Stars'tan Brawl Stars olarak YouTube kanalımdan bilenler bilir. Artık şu anlık. Ee, evet arkadaşlar, bugün burada Free Fire'da yalnız kurt oynayacağız. Free Fire Max bu arada oyun ismi yanlış söyledim, özür dilerim. Ee, Yalnız Kurt'ta tek başıma adamlara karşı oynayacağız. İnşallah zevk alırsınız. Bu arada arkadaşlar ben azıcık öksürebilirim. Çünkü arkadaşlar hastayım. Yani bir şey değil ya. Yani bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmazsınız. Geçmiş olsun falan. Hangi oyunları oynayayım onu falan yazınız. Mobil oyunlar bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim. Aha silah. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar Hmm. Oynamak istediğim oyunları gerçekten yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. <coughs> Evet arkadaşlar. Az önce şurada Duman F K mı ya? Çok iyiymiş. Ah arkadaşlar. Yanlışlıkla kendi kafama attım ya. Yan yan. Nasıl ya? Arkadaşlar ben daha önce yapmamış mıydım? Allah Allah. Her şeyimiz aynı valla. Allah. <coughs> Neyse. Arkadaşlar burada e, size bir şey e, hangi gerçekten burada hangi oyunlar oynayayım falan yazınız. E, yorumlarda çok istiyorum. Çünkü geri böyle YouTube'a geri getirmek yani Switch. Kendim istedim. Aslında ama gelmeyecektim. Zaten çünkü telefonum da kasıyordu. Telefonum gelişmişken de ben de YouTube'a geri döneyim dedim. Öyle.
Bak adam bizi fakeledi. Ee, yuh. Arkadaşlar popülerle sıkabiliyoruz mu? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bilmiyordum da. Yes, aldık be. iki iki. Adam iyi gidiyor valla. Ay, burada arkadaşlar okullar nasıl iyi gidiyor bu? Benim arkadaşlar ben de galiba cumartesi pazar çıkacağım çünkü o zaman günleri benim de okulum oluyor. Yani sadece cumartesi pazar videolar gelecek, bir de cuma. Cuma'da okullar tatil oluyor ya. Ya abi yuh ya. Adam iyi attı vallahi. Yuh eğildim. Arkadaşlar ben eğilmedim mi? Aa, ben ne mi hata gözüküyor burada? Adam seçiyor ya, Allah ekber. Arkadaşlar bismillah. Ne diyorum? İlk turumuzu galiba kaybedeceğiz. Sonra e, o Maka'yı hiç sevmiyorum ya. Burada arkadaşlar e, size bir şey söyleyeceğim. E, bugünlük şey de şu olsun. Free Fire Max oynuyorsanız en sevdiğiniz silah hangisidir?
Bunu yazar mısınız? Yes. Son turumuz değilmiş arkadaşlar. Yaşıyoruz. Hmm. Arkadaşlar burada benim bazı arkadaşlarım var. Ee, onlara da video gelmesini istiyorsanız yani yorum like atın bu sefer. Yani like ve abone olun arkadaşlar. on iki abone arkadaşlar yani hala. Yes, aldık galiba. Şimdi arkadaşlar rastgele herkes istediği silah seçiyor. Bismillah diyelim. Son tur, Allah ekber. Şunu alak. Tamam mı? Şunu alayım. Bir de şunu. Az da atak. G G kazandık arkadaşlar ilk turumuzu. Burada arkadaşlar ben burada bitireyim. Güzel oyundu bence. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayınız ve hoşça kalın.